Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devletidir ve anayasamızın 90. maddesine göre imza koyduğumuz uluslararası sözleşmeler iç hukukun üstündedir. Yani bir hakim önüne gelen bir dosyada Birleşmiş Milletler'in bir sözleşmesine, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin bir maddesine veyahut da Türkiye ile efendim Belçika arasında imzalanmış bir özel sözleşmeye referans verirse bu anayasamıza uygundur. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yargı yetkisini anayasamız tanımıştır. Dolayısıyla Türkiye'nin NATO'da, Birleşmiş Milletler'de birçok uluslararası düzlemde içine girdiği bu kadar yüksek angajmanlıklar varken muhalefeti yurt dışındaki bir takım medyayla, bir takım kurumlarla, bir takım partilerle ilişki içerisinde suçlamanın akılla izah edilebilir bir yönü olamaz. Sayın Erdoğan bizzat kendisi 3 kere AİHM'e başvurmuş. Sayın Erdoğan'ın 3 kez başvurduğu AİHM meşru bir yol oluyor da Demirtaş'ın, Kavala'nın veyahut da yarın bir başkasının başvuracağı bir AİHM niçin gayrimeşru oluyor? Sayın Cumhurbaşkanı bir imzayla İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmadı mı? Dedi ki benim yetkim var. Ben bir imzayla İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıyorum. O zaman Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargı yetkisini tanıyan sözleşmeden de bir imzayla çıksın. Bunun önünde ne engel var? Ama buradan çıkmıyorsak bunu bir argüman olarak kullanan farklı toplum kesimlerini efendim buna referans veren muhalefeti bu şekilde dışlayıcı bir şekilde ifade etmeye hakkımız yok.